Bugünkü toplantımızı bayramdan önce organize yapmıştık. Ayın 12'sinde koordinasyon kurulunu bir araya gelerek kamu toplu iş sözleşmesiyle ilgili herhangi bir teklif verilmediğinden dolayı bugünkü toplantımızda ne yapabiliriz? Teklif gelmezse eylem türlerimizi tespit etme maksadıyla bugün toplandık. Toplantı esnasında Sayın Bakanımız Türk İş Genel Başkanımızı aradı. Türk İş Genel Başkanımıza yarın saat 2'de teklif vereceklerini söylediler TÜHİS'te. Dolayısıyla yarın teklif vereceklerini söylediklerinden dolayı biz toplantımızı yine devam ettireceğiz ama sizlere burada bilgi verelim diye sizlerle bir araya geldik. Teklif verdikten sonra o teklife bakacağız. Teklifteki bize verilen, teklifimizin karşılığında verilen teklife ne vermişler onu değerlendireceğiz. Ondan sonra süreç devam edecek. Teklifin ilk teklif olmasından dolayı nasıl verileceğini de bilmiyoruz tabii teklifin. Şimdi teklif verilmeden, teklifi bilmeden bir şey konuşmanın da insanları yanıltacağımızı düşünüyorum. Teklif verildikten sonra tekrar sizlerle bir araya geliriz. Yine bilgilendirme yaparız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Evet.
Tamamdır, yeter.